Arkadaşlar bugün size çok e, gerçek gibi araba oyunu oynayacağım. Oyun ismi Jarks Drift Racing iki. Zaten açıklamaya koyarım. Bir yerlere falan filan koyarım. Neyse biz oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi kapak <clears throat> çok gerçekçi. Ve oyunun oyunun amacı zaten drift şu an. Ben tabi Real Car Parking'de yapıyordum zaten ama onlar çok kötü oluyordu. Şimdi bununla görelim acaba nasıl olacak. Onda çok kötü olur Real Car Parking'de. Acaba burada nasıl olacak çok bakalım. Azıcık yavaş yükleniyor çünkü çok şey bu oyun. Ha, bu her yerde yükleniyor arkadaşlar. Mesela ben Player'i kullanıyorum. İki dakikada şimdi dolar bu. Oyun ismi zaten koyacağım yani. <coughs> Jarks eğlen, eğlence için aşırı sürüş gösterin lütfen, gerçekte kullanmayın diyor zaten. Çünkü ıı, sonra sonra ya. Gördüğünüz gibi benim bir arabam var böyle. Böyle bir yaptım şimdilik çünkü birazcık kötü oldu da. Şimdilik böyle bir araba yaptım. Dinozor vuruyor silahla. İçi böyle. Bir de tavanı açık. Çıkalım buradan bir. Yarışalım dedim. Seferlere bakalım. Şuna basalım. Üçüncü ödevi yarışıyorum. Ben çünkü iki levelim bu oyuna yani. Şey, oyuna yeni geldim çünkü oyun. Oyunu iki gündür kullanıyorum. İki gün, iki gün, iki. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle bir arabam vardı benim. Evet. Bak dış kameradan gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel drift yapıyor. Oyun arabaları. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz. Çizgisine doğru gitti ama. Çünkü beş yüz oldu bu. Yok yok beş bin olacak. beş yüz oldu. Hoppala. Sonraki göreve gidelim. Ama bayağı Video üç dakika sürdü. Oyun açılması üç dakika mı sürüyor? Oha. Ben o kadar bekliyormuşum üç dakika. üç yüz. üç yüz falan yapacağım. Hadi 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 hadi. Vay. iki yüz yirmi, iki yüz on iki oldu. Yukarıda zaten bir şey, orayı bir yerde montaj yaparım, oraya koyarım. Ama bu arada acayip drift yapıyor. Zamanları falan filan. Çok gerçekçi bir oyun. G T A beşten daha gerçekçi. G T A beşten G T A beşe kafa tutan oyun. Başlık. üç yüz olacak şimdi. Şimdi ne yapacağım? Çift çizgisine gideceğim şimdi. Çift çizgisi burada. Off. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bir e, bu oyunu sevdiyseniz oyunun ismi zaten burada şu an yazıyor. Jarks Jarks Racing yok ya. Jarks Drift Racing iki arkadaşlar. Zaten yazarım bir yerde. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar. Sadece tanıtımını alacaktım. Bununla ilgili bu arada oyunla videolar gelecek. Bay bay.